Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım çok iyisinizdir. Bugünkü bölümümüz biraz daha eğitim niteliğinde olacak. Sizlere iki videoluk küçük bir seri hazırladım. Bunlar BtcTürk'le alakalı. Daha önceden sizlerden gelen istekler doğrultusunda bu seriyi hazırlamak istiyordum zaten. Kısmet bugüneymiş diyelim. Sizlere BtcTürk'e nasıl üye olunur, nasıl Bitcoin alınır, nasıl satılır ve diğer detayları anlatıyor olacağım bu serilerde. Umarım beğenir ve yararlı bulursunuz. Fazla da vaktinizi almadan şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, günümüzde kripto para biriminin kullanımının artmasıyla bunun çok daha önemli bir hale geldiğini biliyorum. Yani herhangi bir kripto para birimini, özellikle Bitcoin'i nasıl alıp nasıl satacağınızı bilmek. Bunu birçok arkadaşımız daha bilmiyor maalesef ki. Ama benim inancım şu şekilde: 2021'den başlamak üzere, zaten şu an halihazırda çok hızlı bir şekilde ilerliyor ama 2021 tam olarak da kripto para biriminin başladığı sene olabilir. Yani büyük bir şekilde kullanımına başlanılan sene olabilir. Bunun için birçok sebep söyleyebiliriz aslında. Mesela bir tanesi Twitter'ın 50 milyon doların üzerinde yakın zamanda bir yatırım yapması Bitcoin'e. Onun dışında 2021'in ilk çeyreği deniyor. Yani 2021'in başlangıcında PayPal'ın 346 milyon hesaplı PayPal'ın kripto para birimiyle alım satıma izin vereceği ve bunun gibi bir sürü büyük firmanın, yani büyüklü küçüklü firmanın aslında kripto para birimiyle bir iş yapacağı ve bu da kesinlikle değerini, kullanımını artacağı için değerini de arttıracaktır. Benim öngörüm bu şekilde. Tabii ki bu benim şahsi düşüncem ama kolay bir şekilde görebiliyoruz. Herkesin aslında buraya doğru yavaş yavaş ilerlediğini, büyük firmalardan tutun sizin bizim gibi normal alım satım yapmak isteyen ya da bunu sadece kullanmak ya da kenarda tutmak isteyen insanlar yatırım amaçlı kripto para birimlerini kabul ediyor, Bitcoin'i kabul ediyor ve hayatlarına sokmaya yavaş yavaş başlıyorlar arkadaşlar. O yüzdendir ki en azından benim kullandığım BtcTürk olduğu için herhangi bir sponsorluk yok bu videoda. Sadece ben kullanımını çok seviyorum. Kolay, rahat, operatörleri iyi, anlaşılabilir. Güveniyorum da aynı zamanda. Ve şu an BtcTürk milli takımın da ana sponsoru. Böyle bir şirketten bahsediyoruz ve bu yüzden de sizlere BtcTürk'ü tanıtmak istedim. Tabii kullanıp ya da kullanmamak bu sizin kanaatinizdir. En azından Bitcoin nasıl alınır, nasıl satılır bunu görmüş olacaksınız. Dediğim gibi iki video olacağı için sizlere farklı bölümlerini açıklayacağım. BtcTürk'ün ve nasıl ne yapabileceğinizle alakalı. Birinci bölümde, yani bugünkü bölümümüzde sizlere BtcTürk'e nasıl üye olunur, bundan sonra ana panelinizde neler var ve nelere bakmanız lazım, neler önemli, hangi bilgiler size ne gösteriyor bunu göreceksiniz. Aynı zamanda Bitcoin cüzdanı kısmını ve TL cüzdanı kısmını nasıl kullanabilirsiniz bunları anlatıyor olacağım. Bir sonraki bölümümüzde ise daha fazla örnekler üzerinde göreceğiz. Yani Bitcoin alacağız, Bitcoin satacağız, bu parayı banka hesabımıza yollayacağız vesaire. Bunları da direkt örnekler üzerinde nasıl yapabileceğinizi ve ne kadar hızlı olabileceğini göstermiş olacağım sizlere. O zaman şimdi bir an önce bilgisayarıma geçelim ve başlayalım.
Evet arkadaşlar, BtcTürk derslerimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. Şimdi burası BtcTürk'ün gördüğünüz gibi ana sayfası. Ve burada eğer üyeliğiniz yoksa yapmanız gereken şey üye girişi olmayacak. Yeni üyelik olacaktır. Tıkladığınız zaman şöyle bir ekran gelecek karşınıza. Bakın burada TC kimlik no'nuzu soruyor. Adınız, soyadınız, e-posta adresiniz, işte doğum tarihiniz, telefon numaranız, şifrenizi tekrar iki kere yazmanızı istiyor. Ondan sonra da ben robot değilim, ben bir insanım. Buraları istiyorsanız tıklayabilirsiniz. Ürün ve hizmetlerle ilgili ekstra işte bilgi almak istiyorsanız falan diyor. Üyeliğimi başlat dediğiniz zaman buradan üyeliğiniz başlatılmış oluyor. Hatırladığım kadarıyla size bir verifikasyon e-maili yolluyor. Yani bir link yolluyor e-mailinize. Onu açmanız gerekiyor tekrar aktif edebilmek için tamamıyla hesabınızı. O şekilde başlıyorsunuz. Benim burada hesabım olduğu için ben tekrar yeni üyelikle yapmayacağım. Ama ne yapacağım? Üye girişinden devam edeceğim. Evet, burada gördüğünüz üzere zaten benim bilgilerim var. Ben sadece giriş yap diyorum ve buraya giriş yapabiliyoruz direkt. Size bir kod gelecek arkadaşlar. Telefonunuza bir kod gelecek. Buraya verdiğiniz telefon numarasına. Bu güvenlikleri için alınmış bir önlem. Her girişinizde bunu isteyecek sizden. Ben BtcTürk'ün güvenliğini gayet iyi buluyorum. Çünkü gördüğüm kadarıyla hani işlerini iyi tutmaya çalışıyorlar. Ben de şunu yazmış olayım şimdi. Bunu yazdıktan sonra bu şekilde giriyoruz arkadaşlar hesabımıza. Bu benim şu an ana hesabım arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman göreceğiniz, yani önemli olan yerleri şöyle bir anlatayım sizlere. Bitcoin al kısmı, Bitcoin sat kısmı önemli. Yine onun dışında TL cüzdanı, Bitcoin cüzdanını kullanacaksınız. Güvenlik hesap, bunlar çok fazla gerekmiyor. Tabii hesabınızla ya da güvenlikle alakalı bir şey olursa değiştirmeniz gereken bunlara bakabilirsiniz. Çıkışınızı yapacağınız zaman da buraya tıklayabilirsiniz güvenli bir şekilde çıkmak için hesabınızdan. Onun dışında yine bu ekranda Bitcoin'in şu andaki durumu var. Mesela yüzde yaklaşık 3 düşüş yaşamış Bitcoin. Hani 133, 134 binleri gördü hatta. Gerçi dün akşam daha da düştü. 120 binlere falan düşmüş bakın gördüğünüz üzere. Bunun sebebi çok büyük ihtimal Amerika'daki işte seçimin sonuçlanmış olması. Tabii ondan sonra kendini yine tekrar toparladı. Ben uzun vadede Bitcoin'in ilerleyeceğine, devam edeceğine inanıyorum. Yani fiyat artışının devam edeceğine inanıyorum. Kripto yılı olma ihtimali de çok yüksek 2021'in. Çünkü bir sürü büyük isim, işte Twitter 50 milyon dolarlık yatırım yaptı. PayPal kripto paraları kullanacağını açıkladı. Yani 346 milyondu yanlış hatırlamıyorsam kullanıcısı var PayPal'ın. Düşünsenize bu 2021'in ilk aylarında girecekmiş, başlayacakmış. Bunun başladığını düşündüğümüz zaman elimizde en azından bir coin olması, yani farklı bir coin olabilir, Bitcoin olabilir. Yani ben öyle düşünüyorum tabii ki, bu benim şahsi düşüncem ama olması sanırım bize kazandıracaktır. Yine uzun vadede de olabilir. 2021'in ilk çeyreğinde de olabilir.
Yine bu tarafta gördüğümüz arkadaşlar bakın benim Türk lirası hesabımda 334-335 lira var neredeyse. Bu diğere hiç bakmanıza gerek yok. Bunlar daha önceden USDT falan diğer coinleri almıştım. Bunların ama Türk lirası olarak bu kadar var ve Bitcoin hiç yok elimde. Şimdi bunu iki bölüm şeklinde yapacağız. Ben ikinci bölümünde size Bitcoin buradan işte Bitcoin alacağız. Sonra bir daha satacağız. Sonra benim banka hesabıma atacağız. Yani bunları nasıl yapacağınızı gösteriyor olacağım sizlere de örnek üzerinde. Şimdilik yine önemli kısımlarından siz daha yeni hesap açtığınızı düşünerek bunu da anlatıyorum. Önemli kısımlarından Bitcoin cüzdanına sonra da TL cüzdanına beraber gidiyor olacağız. Onları anlatacağım. Ama ondan öncesinde bir de şuraya bakalım. Bakın burada da gördüğünüz bu anlık hani yani yaklaşık 2 günlük herhalde özet şeklinde veriyorlar yapılan şeyleri. İşte 8 Kasım'da 7 Kasım'da neler yapılmış, satılmış, yatırılmış, alınmış, Türk lirası çekilmiş vesaire vesaire diye gösteriyorlar. Bunların üzerine tıklarsanız da daha detaylı bir şekilde gösterecektir ne olduğunu, hangi adrese yollandığını ya da hangi adresten alındığını gibi gibi görebiliyorsunuz burada. Şimdi bir önemli nokta daha var. O da aslında göstermek istiyorum sizlere. Canlı destek. BtcTürk'ün canlı desteği gerçekten iyi. Yani 24 saat uygunlar. Her zaman hemen cevap vermiyorlar ama yine de yazdığınız zaman yaklaşık bir 5 dakika 10 dakika sonra dönüş yapıyorlar. Zaten sıranızı da yazıyorlar işte şu an 4. sıradasınız, şu an 3. sıradasınız şeklinde. Oradan sorularınıza cevap bulabilirsiniz. Ellerinden geldiğince yardım etmeye çalışıyorlar dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar ilk adım olarak Bitcoin cüzdanına gidelim. Bitcoin cüzdanını açtığınız zaman hesabı daha yeni açıyorsanız bu sayfa gelmeyecek karşınıza. Onun yerine Bitcoin cüzdanını aktif etmeniz gereken bazı adımlar gelecek. Bu adımlardan bir tanesi pasaport, ehliyet ya da kimliğinizin ön ve arkası, pasaport ise sadece bir sayfasını veriyor olmanız buraya. Onun dışında sizden bir de artık hangi kimliği verdiyseniz ya da pasaportunuzu verdiyseniz bunu elinizde tuttuğunuz ve aynı zamanda bir kağıt isteyecek. Kağıda BtcTürk yazacaksınız ve altına da o günün tarihini yazacaksınız. Bu şekilde bir elinizde hem kimliği hem kağıdı tuttuğunuz kendi selfie'nizi çekmeniz gerekiyor. Bunu da yine buraya yollayacaksınız. Zaten örneklerde gösterdiği için size anlatacak bunları. Ve bir tane daha şey tanımlıyorsunuz burada. Bitcoin cüzdan şifreniz. Bu şifre 6 haneli bir rakam oluyor. Şimdi bende çıkmıyor çünkü ben zaten burada üye oldum. Ama bu şekilde bir şifre belirleyeceksiniz. Ondan sonra yaklaşık 1 saat, 2 saate en fazla sizi onaylıyorlar. Yani her şey onaylanmış oluyor. Bundan sonra onaylanmasının sebebi şu. Şimdi onayladıktan sonra bu siteyi daha rahat kullanabiliyor olacaksınız. Şöyle, şimdi bu sayfanın gelmesi onaylanmış olmanız demektir. Ve bu sayfadaki şu adresi şöyle düşünebilirsiniz. Bu benim Bitcoin yatırma adresim. Yani şu demek oluyor bu.
Herhangi biri, basit anlatayım. Mesela banka hesabınız, IBAN adresiniz var. Birisi size para yollayacağı zaman IBAN adresini veriyorsunuz o kişiye ya da işte banka hesap adresinizi veriyorsunuz. Bu işte tam olarak o. Yani Bitcoin yatırma, sizin hesabınıza yatırabilecekleri adresiniz, sizin Bitcoin banka adresiniz diyeyim hatta. Yani buraya yollayabilirler. BtcTürk üzerindeki tabii ki. Yani başka platformlarda açarsanız başka adreslerde verilebilir tabii ki size. Ama bu BtcTürk'teki size verilen size özel adresiniz. Bunu kullanabiliyorsunuz. Buradan kopyalayabilirsiniz. QR kodu şeklinde kullanabilirsiniz ya da değiştirmek isterseniz sonra bu yenileye basarsınız. Bu eski Bitcoin adresleri yazıyor. Oraya atar bu adresi. Başka bir adres verir. Eski Bitcoin adreslerine de atabiliyorsunuz. Herhangi bir Bitcoin yollamak isterseniz. Mesela şu aşağı inip bakalım. Benim burada bir tane adresim var. Buraya da yollayabilirim ama şöyle bir şey öğrendim ben operatörden. Buraya Bitcoin atarsam, herhangi bir yerden Bitcoin yollarsam bu adrese, operatörler direkt görmüyor. Benim ana hesabıma yolladığım zaman otomatik geliyor. Bunlar bazen buraya yollarsam bazen operatöre yazıp, hani onay almış olsa bile network'te, onu da anlatacağım. Operatöre yazıp benim hesaba yollamam gerektirebiliyor bunu. Yani ikinci iş oluyor. O yüzden bana önerdikleri yukarıdaki normal hesabımı, adresimi kullanmam. Yani şimdiki adresimi kullanmam ama buna da yollarsam herhangi bir kayıp olma falan durumu olmuyor. Söyledikleri bu. Yani buraya da yollayabiliyorsunuz, oraya da yollayabiliyorsunuz ama kullanacağınız en güzeli yeni adres olur. Yani bu yukarıdaki adresten bahsediyorum. Burası bu şekilde arkadaşlar. Yani buraya yatırım yapabiliyorsunuz. Herhangi bir yerden buraya para yollayabiliyorsunuz. Bu onun için var. Şimdi bir de Bitcoin çek kısmımız var. Bitcoin çek kısmını da şu şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'i BtcTürk'ten çekiyoruz. Başka bir platforma atıyoruz. Tam olarak anlamı bu. Yani buradan parayı alıyorsunuz, Bitcoin'i daha doğrusu alıyorsunuz, başka bir yere yolluyorsunuz. Tam olarak da çekin anlamı bu. Bazen kafa karıştırabiliyor çek yatır kısmı. Hani tam tersi gibi düşünülebiliyor. Şimdi burada yapmanız gereken şu. Herhangi bir adres aldığınız zaman başka bir platforma yollayacaksınız. Onlar size bir adres verdi. O adresi alıyorsunuz ve buraya kopyalıyorsunuz. Şöyle bakalım beraber. Bakın benim burada bir sürü adresim var. Ama ne yapacağım? Şimdi ben şu en baştaki adresi kopyalayacağım örnek olsun diye. Şu an kullanacağım bir adres değil zaten. Daha önce buraya işte belli bir miktar Bitcoin yollamışım ben burada olduğuna göre. Kopyaladım. Ama ben size tanımlamayı göstermek istiyorum. Yani başından nasıl tanımlıyorsunuz onu göstermek istiyorum. Şimdi bunu sileceğim ben. Sadece kopyaladım. Hani tekrar tanımlamak için sileceğim. Silelim beraber.
Tamam diyorsunuz. Adresi silmek istiyorum. Tamam, silindi. Şimdi arkadaşlar buradan tekrar açıyoruz adresimizi aşağı doğru. Yani benim bir sürü adres olduğu için hemen görünmüyor ama şimdi göstereceğim ne demek istediğimi. Açtık. Aşağı inelim. Bakın burada yeni adres tanımla diye bir şey var. Yeni adres tanımlaya ya da şu artı butonuna basarsanız şu olacak. Kayıt adı. Buradan kayıt adınızı görüyorsunuz. Buradan herhangi bir kayıt adı veriyorsunuz. 3 rakamlı haneli herhangi bir şey olabilir. TBT diyelim. 2. Herhangi bir anlamı yok. Buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Ve bunu tanımla diyorum. Bunu yaptığım zaman bana bir güvenlik kodu yolluyor. Güvenlik kodu da SMS olarak telefonunuza geliyor. Tamam, bundan sonra işleminiz gerçekleştirildi diye bir ibare geliyor. Ondan sonra tanımlanmış oluyor. Şimdi onu göreceğiz zaten beraber. Bakın burada tekrar çekmek istediğiniz adres seçinize tıkladığımız zaman ilk başta bizim zaten TBT2 diye tanımladığımız bu adres burada var. Bunu seçelim mesela. Bundan sonra şurada sizin elinizde eğer Bitcoin varsa herhangi bir burada görünüyor. Ben de şu an herhangi bir Bitcoin olmadığı için görünmüyor. Buraya mesela belli bir miktar yollayacaksınız bir yere. 0.1 Bitcoin diyelim. Bunu yollamak istediğiniz yer burası. Çekme isteği göndere tıkladığınız zaman, şimdi bende olmadığı için hata verecek zaten. Hani o yüzden tıklamıyorum. Ama tıkladığınız zaman şunlar olacak. Ekrana bir yazı gelecek, diyecek ki Bitcoin cüzdan şifrenizi yazın. O 6 haneli anlattığım şifre buydu. Onu buraya yazdıktan sonra size bir e-mail yollayacak. E-mail adresinize onaylama e-maili. Yani oradan da bir daha kontrol edeceksiniz. Eğer doğru adrese gönderiyor muyum, ne oluyor falan diye. O adresi orada kontrol edeceksiniz. Ondan sonra işte çekmek istediğiniz miktarı kontrol edeceksiniz. Bunlar önemli. Nedeni şu. Bir kere gönderirseniz tekrar geri alma şansınız yok. Bitcoin yollama ve alma bu şekilde işliyor. Yani bir kere yollanmış bir şey maalesef ki tekrar alınamıyor. O yüzden çok dikkat etmeniz lazım. Şimdi çekme isteği yolladıktan sonra e-mail'de onayladıktan sonra sizi buraya otomatik tekrar alıyor. Sonra göreceğiniz şey şu. Burası da önemli. İyi dinleyin burayı da lütfen. Şimdi tekrar Bitcoin çek sayfasına geldiniz. Zaten o işleminiz hallolduktan sonra buraya tıklamanız gerekecek. Ondan sonra işleminiz en üstte aşağıda olacak. Bakın aşağı inelim. Burada görüyorsunuz. Bu en üstteki benim en son yaptığım işlemdi. 6 Kasım'da yapmışım. Eğer bunu bugün yollamış olsaydım, yani şu an yollamış size yaparken olsaydım burada yazılıyor olacaktı. Şimdi bunların hepsi onaylandı. Ama burada ilk yolladığınız zaman beklemede yazacak ve ondan sonra size hani olduğu zaman bir mesaj geliyor SMS BTC Türk'ten ve bir e-mail geliyor. İşte onaylanmıştır, yollanmıştır diye. Sonra ne oluyor? Network dediğimiz blockchain ağına yollanıyor bu. Bu üçüncü parti diyebilirsiniz buna. Hani ağdan B'ye yollarken arada bir kişi daha var. Önce bu miktar C'ye gidiyor, C de onaylanıyor, ondan sonra B'ye gidiyor gibi düşünebilirsiniz. Ya da banka işlemlerini bilenleriniz varsa normalde yabancı işte para birimleri yollarken, döviz yollarken başka bir ülkeye falan olabilir. Aracı bankalar var. Swift koduyla yollanıyor. Aracı bankaya gidiyor, aracı banka bunu yolluyor vesaire gibi düşünebilirsiniz. Biraz benzer bir konsept diyelim. Şimdi bunu nereden göreceksiniz? Bu da önemli. Onaylandı dediği zaman burada bir işlem kısmı çıkacak. Bakın oraya tıklayalım, beraber görelim şimdi. Buraya tıkladığınız zaman arkadaşlar bakın 247 konfirmasyon sizin bu blokta, yani bu blokta yer alıyor. Onu da göstereceğim birazdan. Burada bazı platformlar bir konfirmasyonda kabul ediyor. Bazıları 2'de, bazıları 3'te, bazıları daha fazlasında. Bakın 247 konfirmasyona kadar çıkmış şu an. Yani bu en fazla gördüklerimden aslında. Burada kontrol ediyorsunuz. Şimdi hemen bir daha bakalım. Zaten ben kopyalamıştım bu adresi. Şimdi o adresi burada bulmaya çalışalım. Şunu da kullanabilirsiniz. Benim kullandığım taktiklerdendir. CTRL F'ye bastığınız zaman aratma tuşu çıkıyor. Yani aratma kısmı çıkıyor daha doğrusu. Buraya kopyala yapıştır yaptığınız zaman direkt adresi buldu. Yani yolladığımız adresi tam olarak yolladığım miktar burada. Bu bloğun içerisinde. Şimdi aşağı inelim mesela. Bakın burada daha bir sürü adresler var. Bu bir blok. Bu blok totalde 1.22, yani çok yüklü bir meblağ değil bloktan bahsedersek. 1.22 burada 30'ları da 40'ları da 50 bitcoin'leri de görebilirsiniz. Bazen 90-100 tane şey oluyor, işlem oluyor ve o zaman yavaşlamış oluyor network. Burada konfirmasyonları göreceksiniz. Kaç tane almış totalde diye. Yani buradan olduğu zaman konfirmasyonlar genelde yolladığınız yere alınmış demektir. Bu şekilde işliyor ve bu şekilde kontrol edebilirsiniz onu da. Evet, çek kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Yani burayı buradan Bitcoin çekip başka bir platforma göndermek için kullanabilirsiniz. Şimdi bir de bu bölümün son konusu olacak şekilde TL cüzdanını göreceğiz arkadaşlar. TL cüzdanına girdiğiniz zaman konsepti biraz benziyor Bitcoin cüzdanıyla. Yatır ve çek kısımları var. Yatır kısmı BtcTürk'e siz para yollarken Bitcoin alabilmek için buraya TL yollamanız lazım. Başka bir para birimiyle çalışmıyorlar. Yani döviz atamıyorsunuz. Döviziniz varsa onunla almak istiyorsanız bozdurmanız gerekiyor. TL'ye çevirmeniz ve buraya yollamanız gerekiyor. Bakın anlaşmalı olduğu bankalar var. Akbank, Denizbank, FIBA, Vakıf ve Ziraat olmak üzere. Bunlardan yaptığınız zaman hafta sonu bile olsa hızlı bir şekilde hesabınıza yansıyor. Anlaşmalı bankalar olduğu için en azından benimki o şekilde oluyor. Ama anlaşmalı olmayan bankalarsa o da problem değil. EFT ile yollayabiliyorsunuz. EFT ile yolladığınız zaman da çalışma saatleri içerisinde olduğu sürece, yani bankanın çalışma saatleri gün içerisinde yolluyor. Genelde 10-15 dakika falan alıyor. Gün içerisinde ise anlaşmalı olmasa bile.
Ama hafta sonu tabii denk gelirseniz anlaşmasız bankalarıyla maalesef direkt yollayamıyorsunuz. Hani aklınızda bulunsun lütfen. Havale yapamıyorsunuz yani anlaşmalı olmadığı için. Şimdi bir de bunun buraya para yollarken yapıyorsunuz. Mesela atıyorum Akbank'a bakalım. Bakın burada bir IBAN vermiş. Bu IBAN'a yollamanız gerekiyor. Alıcı adı da Eliptik Yazılım ve Ticaret AŞ diye geçiyor. Şimdi şu kısmı önemli. Buraya para yollarken BtcTürk hesabınızda açtığınız isimle olacak bir banka hesabı olması gerekiyor. Yani ikisi uyuşmalı. Uyuşmazsa maalesef bunu tamamlamıyorlar. Kabul etmiyorlar bu parayı ya da göndermiyorlar buradan para çekmek isterseniz kendi bankanıza. Şimdi onu da göstereceğim aslında sizlere. Mesela çeke gidelim beraber. Ayrıca bu arada şunu da göstereyim. Papara'yı da kullanabiliyorsunuz bunun dışında ödeme kuruluşları. Onunla da anlaşmalı BtcTürk. Çek kısmına gidelim. Çekte de yine Bitcoin cüzdanındaki çek gibi buradan TL'yi çekip kendi hesabınıza atıyormuşsunuz gibi düşünün arkadaşlar. Bunu da nasıl yapabiliyorsunuz? Havale EFT ya da Papara ile yapabiliyorsunuz. Havale EFT'ye tıkladığınız zaman bu şekilde bir sayfa gelecek karşınıza. Sizden banka hesabınızı tanımlamanızı isteyecek. Benim burada zaten banka hesabım var. Ama tanımlayacağınız zaman nasıl yapabiliyorsunuz? Şu şekilde göstereyim sizlere. Yeni banka hesabı tanımlaya buradan ya da şu artıdan ulaşabiliyorsunuz. Tıklayın buraya. Ve burada diyor ki size hesap adını oluştur, hesap sahibi kim ve hesap numarası IBAN. Buraya IBAN'ınızı yazıyorsunuz. Bakın önemli bir bilgi. Az önce söylediğim. Bu bilgiler TC kimlik numaramla açılmış vadesiz Türk lirası banka hesabına aittir. Bilgilerin uyuşmaması durumunda para transferinin gerçekleşmeyeceğini kabul ediyorum. Burayı da tıkladıktan sonra yapabiliyorsunuz. Yani o yüzden tam olarak söylediğim bu iki bilginin kişinin aynı kişi olduğuna, BtcTürk hesabıyla banka hesabının aynı kişi olduğuna emin olduktan sonra yollayın. Aklınızda bulunsun yani buna. Şimdilik vazgeçiyorum. Ve burada mesela ben banka hesabımı göstereyim. Buradan nasıl çekeceğimizi de görelim. Yani direkt yapmayacağım. Onu bir sonraki bölümde örnek üzerinde göstereceğim zaten sizlere. Buradan banka hesabını seçiyoruz. Banka hesabım seçildi. Aşağı çekmek istediğiniz tutar. Totalde benim bu kadar var. Hepsini çekmek isteseydim sadece üstüne basmam yeterliydi. Yazmama gerek yok. Ondan sonra aşağı iniyoruz arkadaşlar. Bakın çekme isteği gönder butonu. Buna tıkladığımız zaman otomatik olarak çekme isteği göndermeye başlıyor. Siz onu iptal edebilirsiniz. Ayrı bir buton geliyor. Dediğim gibi bunu bir sonraki videoda da zaten beraber görüyor olacağız. Ama şimdilik en azından bunları bilmeniz size kolaylık sağlayacaktır arkadaşlar. Bu Bitcoin ya da kripto para dünyasına giriş açısından. Harika arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur bu video. Bilgileri almışsınızdır. Bir an önce kripto dünyasına giriş yapabilirsiniz umarım. Ve eğer bu videoyu yararlı bulduysanız beğen tuşuna tıklamayı her zamanki gibi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumunuz varsa, herhangi bir sorunuz varsa onu da videonun altındaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ve dediğim gibi ikinci bölümü de kaçırmayın. O da BtcTürk'te örnekler üzerinde gittiğimiz bir bölüm olacak. Tam olarak Bitcoin nasıl alınır, nasıl satılır bunları sizlere gösteriyor olacağım. O yüzden şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.